Arkadaşlar bence kaçmalıyız. Hey hey adamım, hey hey hey. Gel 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 gel. Gel koçum. Aa, aa, hocam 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 kapıyı hocam. Arkadaşlar artık mesela bir kapı görüyorum ya, o kapıyı açmaya çalışmıyorum. Lan sen kimsin oğlum? Sen kimsin de bana flashlight? Selamünaleyküm arkadaşlar. Tekrardan kanalımıza yeni bir videoya, yeni bir Outlast, yeni bir bol erkeksi çığlıkların bulunduğu videoya hoş geldiniz sevgili dostlarım. Arkadaşlar gerçekten efsanevi bir şekilde devam ediyorduk. En son en son videoyu, Outlast videosunu atalı bir ay olmuş arkadaşlar. Koskoca bir ay. Ee, bir dakika ya. Burası neresi oğlum? Ben niye buradan başladım? Ha. Şimdi hatırladım. Abim oynamıştı arkadaşlar. Abim oynamıştı. Ayda iki, iki ay mı geçmiş? Arkadaşlar en son kanalizasyondaydık. Hocam bunu yükleyelim. Bunu yükleyelim kıymetli hocam. Arkadaşlar ev boş olunca. Hey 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 hey. What's going on mate? What's going on? What the hell is going on mate? Arkadaşlar ev boş olunca dedim ki hemen bir korku oyunu patlatalım abi. Bol çığlıklı bir korku oyunu olsun, bol hype'lı bir korku oyunu olsun diye düşündüm. İnşallah sesimiz iyidir hoca abiler. Ben tekrardan oyunu unuttum bu arada arkadaşlar. Beni lütfen yadırgamayın. Şimdi arkadaşlar görevimiz neydi? Göreve nasıl erişiyorduk? Neyse arkadaşlar. Ee, görevimiz bir merdiven kullanmakla ilgili bir şeydi arkadaşlar. Zannedersem artık kaçacağız. Lan! Moruk! Ha, ve merdiven burada. Arkadaşlar bu arada hakikaten evde yalnız olunca insan tedirgin olmuyor değil. Bu sebepten ötürü sürekli konuşma halinde olmam gerekiyor. Ölümün bokuna karışmaması için. Oğlum bu da Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Haydi ya Allah arkadaşlar. İmana geleceğiz. İmana geleceğiz. Bismillahirrahmanirrahim. Bu ne lan? Hocam eleman orada. Evet arkadaşlar iki tane pilimiz kalmış. Bizim pil bulmamız lazım öncelikli olarak. Hocam hey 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 adamım hey hey. Kıpırdadığını görmeyeyim adamı. Arkadaşlar şimdi merdivenleri kullanacağız. Ama hangi merdivenler? Yukarı mı çıkacağız? Lan! Lan! Sen kimsin oğlum? Sen kimsin de bana flashlight atarsın lan? Arkadaşlar flash gördünüz mü? İbne oğlunun flash'ı attı. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar hiç problem etmeyin. Tamam. E merdivenleri buldum ben. Geldiğimiz yer olmasın. Lan gel lan gel lan. Senden korkan kim ulan? Arkadaşlar benim kim olduğumu biliyorsunuz. Ben namı değer seyircim. Namı değer seyircim piksellerden korkmaz. Namı değer seyircim kanalizasyon farelerinden korkmaz. Aşağılık herif.
Kanalizasyondan çıkmanın bir yolunu. Arkadaşlar bu arada bu bu kadar kolay olması gerekiyor muydu? Biz bayağı kolay bulduk çünkü merdiven şeyini. Zannedersem kayıt aldığımız yerde şey var. Bir tık bir debelenmeler duyduk arkadaşlar, hiç umurumuzda olmadı. İnşallah umurumuza takmamız gereken şeylerden birisi değildir. Normalde arkadaşlar T O odadaydık ya. Bayır domuzuyla karşılaşacaktık normalde. Ama kayıt bizi direkt şeye attığı için hiç bayır domuzuyla karşılaşmadı. Direkt başlangıcı attı bizi. O da bizim lehimize oldu. Hadi bakalım arkadaşlar, hiç sıkıntı yok. Bu bölümde inşallah şu kanalizasyondan kurtuluruz diye umuyorum arkadaşlar. Hey hey adamım adamım. Hocam selamünaleyküm.
You don't have to be scared of me.
Beni korkutmak zorunda değilsin. Aynı olduğumuzu söyleyebilirim.
I can tell we're the same. You still know it's real.
Gerçeğin ne olduğunu hala biliyorsun. Hocam sıkıntı yok.
The doctor's dead, you know, right?
Benim seninle bir işim yok. Eyvallah eyvallah reis.
Doctor Wernicke died before he started working here.
Adamsın. Hocam şuraya bir pil bıraktıysanız alabilirim ya. Aynen öyle, haklısın.
What kind of experiments does a dead doctor perform on living patients?
Ölü bir doktor yaşayan hastalar üzerinde çalışıyor.
That's the question.
Vay hey adamın pilim var mı? Reis sen burada kasapçılık mı yapıyorsun? Sen kafadan kaytak bir adama benzemiyorsun aslında ya. Fiziksel olarak. Oy. Evet arkadaşlar, olayın dananın kuyruğunun koptuğu yere geldik. Dananın kuyruğunun koptuğu yere geldik. Arkadaşlar artık mesela bir kapı görüyorum ya, o kapıyı açmaya çalışmıyor. O kapıyı açmaya çalışsaydık fena olmazdı. Lan moruk. Eşşoğlu eşek gel lan aşağı. Gücün ona mı yetiyor ha? İbnenin oğluna ya. Arkadaşlar bakın. Kafa zannettim şu çöp poşetini. Bismillahirrahmanirrahim. Siz kim olduğunuzu zannediyorsunuz lan? Don mu lan bu? Ha, bağırsakmış. Hocam. Bak. Hiç canavar görmedik arkadaşlar. Jumpscare demedik. Oy! Hay benim loş ağzım. Lan oğlum bak arkanı falan dönme. Bismillahirrahmanirrahim. Ana o da karşıdan açmaya çalışıyor lan. Ha. Dur nasıl? Ha. Hadi gel. Hadi gel. Bizim böyle bir huyumuz, huyumuz var arkadaşlar. Canavar kapının arkasında oluyor. Ben de kapının önünde alıyorum. İkimiz de kapıyı açmaya çalışıyoruz. Bunu önceki bölümleri izleyenler hatırlar arkadaşlar. Bu arada şey düşündüm arkadaşlar. Normalde şimdi seyircim kanalımız Let's Play üzerine kurulu ya. Ulan dedim. Bu Let's Play'i biz biraz da montaja mı çevirsek arkadaşlar? Çünkü güzel anlarımız oluyor diye düşünüyorum ben açıkçası. E bu arada biz canavar falan e, takip etmiyor. Yani dolayısıyla şu anda bir sıkıntı görmüyorum. Arkadaşlar loş ağzımızı, lo, lom ağzı ne derseler artık onu açtık arkadaşlar. Yani dolayısıyla bir canavar bizi takip edecektir diye düşünüyorum. Hatta şu an arkamızda geliyor İbnenin oğlu.
Hey adamım, sakin ol, sakin ol adamım, sakin ol. Her şey yolunda, her şey yolunda. Her şey yolunda adamım, her şey yolunda. Buraya atlamalı mıyım? Burası su mu? Ha, suymuş. Ee, şuradan da şöyle gidelim. Ay, yaşayan yılan balıkları olabilir diye düşündüm. Olmaz. Ulan gene aynı yere düştük mü? Aynı yer mi burası? Bismillahirrahmanirrahim ya. Pilimiz de bitecek zamanı bula. Arkadaşlar pilimiz biterse ben bu serinin nasıl devamını getireceğim ya? Siz bana onu bir söyler misiniz arkadaşlar? Benim pilim biterse, kameramızın pili biterse ben bu oyunun devamını şöyle karanlıkta ben nasıl ilerleyeyim hocam? Hile falan mı indiririz artık? Pil hilesi, batarya hilesi. Bitmeyen batarya. Aslında tutar ha arkadaşlar. Bence fena olmaz. Bataryamızı çok boş harcıyoruz. Be. Ah, batarya buldum. Güzel arkadaşlar bakın. Hayır konuşursak karşımıza hayır çıkıyor. Kötülük konuşursak karşımıza kötülük çıkıyor. Onun için dediklerimize dikkat etmeliyiz abi daima. Sudan da jumpscare yemezsin be hocam. Demezsiniz. Tövbe bismillah. Hocam bu oyun bizi dinliyor mu ya? Atla gözünü seveyim şuradan çık git ya. Bu arada bence bu kadar kolay gitmemizde bir ibnelik var arkadaşlar. Ben bir ibnelik seziyorum buralarda. Hani bu kadar kolay olmamalı bu oyun. Zannedersem bu kadar kolay olmaması lazım. Yani bu bölümü hiç jumpscare'siz, hiç erkeksi çığlıksız bitirirsek hani Outlast sana yakıştıramadım hocam derim. Ama artık yapmacık geliyorsun hocam yani. Bir tane canavarı koyuyorsun, kovala babam kovala. İki tane levyeye çevireceksin diye popondan kan alıyorlar. Evet, soldan debelenme sesleri geliyor arkadaşlar. Solda bir tane ibnenin oğlu bizi kovalamaya çalışıyor. İnşallah yakalanmayız. Arkadaşlar bu arada mikrofona güzelce bir ayar çektim. Size kaliteli ses hizmeti verebilmek için. E bu arkadaşlar bize ne oldu ya böyle? Baya kolay kolay her taraf... Aa. Lan! Gel. Gel oğlum lan. Senden korkan kim lan? Senden korkan kim oğlum? Gel gel. Arkadaşlar biz erkeğiz. Gel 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 gel. Gel koçum. Şerefsiz, şerefsizin oğlu, şerefsizin oğlu. Vazgeçtim, gelme. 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 Gelme babam gelme. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar şimdi sağlıklı düşünelim. Buraya geldik. O halde burada olamaz. Şuraya gidelim. İbnenin oğlu geliyor. Aa! Arkadaşlar tamam. Bakınız. Bakınız. Beni iyi dinleyiniz arkadaşlar. Normalde Bu tarz tüyoları size anlatan pek Outlast çeken olmaz. Outlast çekenler genelde eee diye anırır. Fakat arkadaşlar ben Ali Baba'nın çiftliğinden kaçmış bir birey olarak bu tarz oyunlara vız gelir vız gider diyorum. Evelallah. Onun için. Şimdi arkadaşlar vazifemiz ne biliyor musunuz? Vazifemiz çok kolay. Vazifemiz çok kolay. Arkadaşlar yapacağımız tek şey. Aha bir tane daha. Allah'ım şükürler olsun ya. Vazifemiz çok kolay. Şimdi arkadaşlar burayı takip edeceğiz. Ya da takip etmemiz gerek var mı? Direkt çıksak olmuyor mu? Hadi be koçum. Ana çıktık. Ana çıktık. Lan ibnenin oğlu. Bismillahirrahmanirrahim. Lan. Aa. Tamam tamam arkadaşlar. Tamam. Gerileme hiç gerek yok. Gerileme hiç gerek yok kanka. Gerileme hiç gerek yok. Anlatabildim mi? Anlatabildim mi kanka? Bir ses ver bakayım bana. Ya ses vermesen de olur. O pis domuzcuk buraya tırmanamaz zaten. O obez cüssesiyle male ward. Erkekler tuvaletine giriyoruz herhalde. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar hazır olun. Jumpscare'e. Gel lan. Moruk. Lan moruk. Çık lan ortaya. Ha. Anladım arkadaşlar. Oyunun mantığını anladım. Allah Allah, niye bu kadar kolay oluyor ya bunlar? Ha, arkadaşlar ben mi çok profesyonelleşiyorum ayıp söylemesi? Hocam hiç hiç gerek yok. Hiç gerek yok. Hiç gerek yok. Sakin ol. Sakin ol hocam. Aptal gerizekalı maymun herif bizi göremez zaten diye düşünüyorum. Zannedersem altıncı isim olmalı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bak gene kaydediliyor dedi. Arkadaşlar biz baya tak tuk geçiyoruz ha. Jumpscare falan mı yapsam ki arkadaşlar? Jumpscare yayınlasam. Jumpscare yayınlasam beni rekorlar listesine girerler mi ki acaba seyircim diye? Namı değer seyircim diye. Arkadaşlar bakın. Sadece aldatmaca. Ses aldatmacası. Başka hiçbir şey yok. Gördünüz mü? Hiçbir şey var mıydı orada? Hiçbir şey yoktu. Bak gene kaydediliyor dedi. Hiçbir şey yoktu arkadaşlar. Tamamen ses aldatmacasından ibaret. Biz buraya gelmemiş miydik? Yeni görev erkekler koğuşunun zemin katına eriş. Tamam. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok arkadaşlar. İstediği bir olsun. E, sonuçta e, artık aydınlık yere çıktık ya arkadaşlar. Aydınlık yere çıktığımızdan ötürü hiç problem olacağını zannetmiyorum. Hadi. Heh. Aa, tamam. Hocam Allah aşkına ya. Allah'ım ya Rabbim sansür koysaydınız bari. Selamünaleyküm.
Eyvallah. Eyvallah hocam. Şimdi arkadaşlar zemin kata ilerleyeceğimize göre şu an zannedersem bodrum katındayız. Evet, gene bir e, pil bulmamız gerekiyor arkadaşlar. Şu an pilleri sınırda kullanıyoruz. Bir de, bir de easy modda mıyız biz? Tamam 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 tamam. Sakin ol, sakin. Selamünaleyküm. Arkadaşlar bence kaçmalıyız. <laughs> Bence kaçmalıyız. Bakın dediğim şey oldu bak. Gene dediğim şey oldu. Aynı kapının bir ucundayız. Hocam ee, münasip bir yerinde anahtar var mıydı acaba? Bakmak istemiyorum ama. Ee, hadi bir pil, hadi bir pil, hadi bir pil. Buraya bir pil bırakmış olsun bir tane mahkum. Hiç kimse pil bırakmamış madem ki öyle. Ee, pekala sevgili dostlar, o zaman ne yapacağız biliyor musunuz? Tek çıkış yolu orası zannedersem. Hani sadece ve sadece oradan gidebiliyoruz. Bakın arkadaşlar kapıyı açacağız, karşıma çıkacak. Korkmuş. Zavallı. Aa, bir tane daha pil. Çok güzel, çok güzel arkadaşlar. Sınırda ilerlememize rağmen gene de fena ilerlemiyoruz arkadaşlar. Ha, bu İbnenin oğlu bizi korkutmak için öyle vurdu. Tam sıkıntı yok. Ha, şöyle basılı tutup W'ye basacağız ki kapı açılsın. Tamam. Sol fare tuşumuza basalım. Arkadaşlar şöyle bir doküman bulsak bence çok güzel olur ya. Bir hissim şuradan girmemi söylüyor. Bir hissim şuradaki kapının kilitli olduğunu söylüyor. Hmm. Pekala. Ee, hmm. Arkadaşlar bu fenomen sahne mi? Evet sevgili dostlar, bu fenomen sahne. İşte burada sıçı Lan! Burada sıçtı, iyi izleyeceksiniz arkadaşlar. Arkadaşlar sakin olun. Aha doküman bulduk. Allah'ım şükürler olsun. Hemen okuyalım arkadaşlar. Evet. Hasta durum raporu. Rick Trager. Bu hastada ne yazık ki başaramadı. Elimden geleni yapmaya çalıştım fakat ben sadece bir doktorum, sihirbaz değil. Ve tüm bu doktor şeylerime yabancı kaldım. Bu yüzden tüm bu karışıklıkta çalışmaya zorluyorum kendimi. Neyse. Biri bu Walrider projesinin bir felaket olduğunu söyledi. Şu Billy denen herif yüzünden habire para kaybı yaşıyoruz. Fakat seksenden fazla personeli bu konuda bilinçlendirebildim. Bu demektir ki kısa ve uzun vadeli maaşlar, sağlık maliyetiyle emeklilik ikramiyemizi kesintisiz alabileceğiz. Arkadaşlar bak görüyor musunuz İbnenin oğlunu? Para göz. Bu arada biyoloji hakkında çok şey buldum. Daha önce bu konulara fazla ilgim olmazdı. Fakat şimdi bir insanın böbrekleri olmadan kesinlikle hayatta kalamayacağını söyleyebilirim. İnsan her gün yeni bir şey öğreniyor. Ee, evet hocam haklısın. Her insan her gün Aynen hocam, insan böbreksiz yaşayamaz. Haklısın. Burada zannedersem insanın böbreksiz yaşayamaz tesisini, e, testisini, testis farklı bir şeydir herhalde. Teslisini e, kabul ettirmiş, kanıtlamış oldun. Eyvallah hocam. Sağ olasın. Ama bir daha yani böyle deneyimlere bence hiç gerek yok. Üstadım, üstadım iyi misiniz? İyi misiniz hocam? İyi misiniz hocam? Uyuyamıyorum. Wernicke beni orada bekliyor. Hayır, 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 hayır hocam. Sıkıntıya gerek yok. Relax olacaksın abi bu hayatta ya. Relax olacaksın ya. Eee ne yapacağız? Hakikaten ne yapacağız ki arkadaşlar? Hocam kapıyı açar mısınız hocam? Efendim açar mısınız kapıyı? Neydi o? Er, Ercünüt Bey miydi? Ercünüt Bey mi? Neyse. Havalandırma boşluğu aha. Zaten genellikle hep havalandırma boşluklarından gidiyoruz. Neyse arkadaşlar, havalandırma boşlukları safe place zaten. Onun için problem olmaz. Şimdi arkadaşlar bakın. Pili çok dikkatli kullanmamız gerekiyor. Reis selamun aleyküm. Olaya giriş şeklimiz. Sakin ol, sakin ol. Sakin. Hey hey. Hocam. Arkadaşlar. Ee, yani oyun şu anda bizi germeye odaklı. Ben en hızlı şekilde kaçmaya çalışıyorum şu anda. Hay ağzını kırayım. Seni var ya kafana. This is the experiment. This is the experiment. Hocam hiçbir şey yapamazsın sen bana, biliyor musun? Sen bana hiçbir şey yapamazsın. Sen siz ikiniz var ya, siz ikiniz hiçbir şeysiniz oğlum. Tamam hocam. Sevgili arkadaşlar hiç dert etmeyin. Burada profesyonel oyuncu Sage'im var. Yani dolayısıyla tamam arkadaşlar hiç problem etmeyin. Bunlar ola, ola, olan şeyler. Tamamen şeye gidiyorum bu arada. Nereye denk gelirse oraya doğru gidiyorum. Walrider, Walrider, come over here. Come over here, you piggy. Küçük domuzcuk. Oy. Ne oldu lan? Ha ne oldu ne oldu? Gelsene buraya. Hadi gel. Tamam. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar aksiyon filmine döndük lan. Ya kardeşim saklanmasam ne olacak? Gel gel. Gel gel gel. Daha yumruk atmayı bilmiyorsun. Daha yumruk atmayı bilmiyorsun. Sen benimle mi kapışacaksın ulan? Üç kişi olsanız da otuz kişi olsanız.
Arkadaşlar bir saniye. Hiç sıkıntı yok, dert etmeyin. Yolu biliyoruz. Yolu biliyoruz. Zamanında, zamanında bu yoldan kimler kimler geçti kardeşler. Zamanında bu yoldan kimler kimler geçti. Artık nereye gideceğimizi biliyoruz. Ha, bilmiyormuşuz pardon. Gel gel. Hop, hiçbir şey yapamaz. üç kişi olsanız, pardon dur bir saniye. otuz kişi olsanız da, üç kişi olsanız da hiçbir ifade etmez bu. Hiçbir şey. Belki de eder hocam. Bir saniye. Beni buna siz zorladınız. Arkadaşlar sakin kafayla düşünelim. Buradan geliyoruz ve neden buraya dönüyoruz? Mantıksız. Mantık çıkarımı yok. Hareket ettiğimiz andan itibaren bu ibneler bizi üstümüze doğru koşmaya başlayacak. Bakalım bu kapıyı. Hayır. Üçüncü kez kontrol ediyoruz. İkisinde hayatımızı kaybettik. Buradan geri ilerleyemiyoruz. Pekala arkadaşlar. Buradan gideceğiz o zaman. Ya buradan da gidemiyoruz. Ha, şu kapıdan geçeceğiz, tamam. Gel hocam, haydi aç kapıyı. Şuradan şöyle geçeceğiz arkadaşlar. Tamam. Tamam, sıkıntı yok. Hey hey adamım, hey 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 hey. Ya yiyorsa teke tek gel lan. Yiyorsa teke tek gel. Yiyorsa teke tek gel oğlum. Sen kimsin ya? Sen kim olduğunu zannediyorsun kardeşim benim ya? Pekala arkadaşlar, o yol olmadı. Sağ taraf olmadı. Anahtar mı o, ne öyle? Ya hocam o zaman bu kapı olması lazım. Dur bir saniye, şu kapıyı bir deneyeyim. Ya bir dakika bir dur hocam ya. Elemana bak. Var ya kafanı uçururum ben senin ha. Var ya hocam bak bak bir çekil, bak bir çekil. Hocam önümden bir çekileceksin sen ya. Arkadaşlar buradan nasıl gidiliyor ya? E hani nereye gideceğiz? Ya bir dur hocam iki dakika. Madem ki böyle bir plan yapmamız gerekiyor. Şimdi dostlar, ben bu oyunun yapımcısı olsaydım nasıl bir çıkış yolu sunardım? Hayır, tüm yolları denedik yani, neden olmuyor ki? Arkadaşlar tamam o zaman bu alana hiç yaklaşmayacağız. Orayı anladım. Tamam anladım arkadaşlar, tamam hiç sıkıntı yok. Tamam güzel. I want my money mi? Paramı istiyorum mu diyor. Ne parası hocam? Ahın gitmiş vahın kalmış. Adam hala para peşinde. Para peşinde. Oh! Selamun aleyküm. Oh! Oh, hocam, hocam aç kapıyı hocam.
You made the right choice here, buddy.
Eyvah!
Hey, you're that bullshit priest's guy, aren't you? <sighs> His witness or whatever. You must be exhausted.
Ah, hocam.
Let's take a break, huh, buddy? A little blue martini lunch?
Hocam.
Hmm? Have a little confab, blah, blah. Heavier than you look.
Arkadaşlar, böbreksiz yaşayabiliyor muyuz testini bizim üzerimizde gerçekleştirecek zannedersem.
A little cardio wouldn't kill you. Okay, here we go. Arms and legs inside the car at all times. <laughs>
Ama orada başka ne yapabilirdik ki arkadaşlar? Gözünüzü seveyim yani. Bana onu bir söyleyin ya. Orada başka ne yapabilirdik yani? Bu bölüm biraz macerasız geçecek diye düşünmüştüm fakat. Aa, etrafımıza bakabiliyoruz. Aa, çıkış.
You know, I love the mountain air up here at night. You, you want to head out and take a stroll? <laughs> Go ahead, I'll wait here. Go on, run free.
Vallahi mi diyorsun? Eyvallah hocam.
<laughs> I'm in no hurry.
Tamam hocam. Ben bir kalkayım hocam.
No? All right.
Hocam giderim aslında ya.
Nose to the grindstone, I like that. Okay then, right this way.
Aa, eyvahlar olsun arkadaşlar.
Mm-mm-mm.
Oh yeah. Arkadaşlar o zaman hemen bir mekan tespit yapıyoruz. Şu an birinci kata geldik. sıfır, bir, iki. Şu an arkadaşlar ikinci kattayız. Demek ki arkadaşlar şu anda zeminin ikinci iki kat yukarısındayız. Girişin iki kat yukarısındayız. Çıkarken bu aklımıza bulunsun arkadaşlar. Şu anda iki kat üstteyiz. Eyvahlar olsun. Pek iç açıcı sesler gelmiyor sevgili dostlar.
You weren't putting that tongue to any use anyway. Truth be told, I was just tired of licking my own stamps.
Kendi pılarımı yalamaktan sıkılmıştım. İlginç bir söz arkadaşlar.
Here we are, then.
Bu arada arkadaşlar elemanın seslendirmesi çok iyi ha.
Uh, thanks so much for coming by. We'll begin your consultation in a moment. It'll just need a second to wash up and, uh,
Ha, ellerini falan yıkıyor bak. Aklı ve zihni tamamen yerinde. Sadece fiziksel olarak biraz ee, şey.
the movies. And it'll give us a chance to talk.
Ay Allah cezanı vermesin. Pis poponu gözümün önünden çek. Ya salak herif.
You know, I'm a bit worried how much time you've been spending with Father Martin.
Exit kapısı önündeydi. Çıkış kapısı önündeydi. Niye o zaman sarsmıyorsun sandalyeyi?
I, I know, I hope you haven't been letting him confuse you with all his holier-than-thou Bible thumping.
Ha bu.
Uh, no offense to the man, but I sometimes worry he might just be a little bit crazy.
İki tane farklı doktor. Ayda. Hocam hey.
It's understandable. You know, people get scared. They're as like to turn to God as anything else. You know, God died with the gold standard. We're on to a more concrete faith now. You have to rob Paul to pay Peter. There's no other way.
Murder in it is the simplest form, but what happens when all the money's gone? Well, money becomes a matter of faith. And that's what I'm here for. Make you believe. You paying attention? Don't pass out on me.
Evet arkadaşlar, deli tarafını gösterdi gerizekalı maymun herif.
There's still a lot to absorb.
Deli tarafını gösterdi sonunda.
There. Better now, right? You understand what we achieved here? We made the consumer into the means of production. This thing is gonna sell itself.
Oha, böcekler falan var map'te. Aa, hocam. Pek hoş bir kanama değil. Bunu niye çıkışta yapmadık mesela? Çıkış kapısı önümüzdeydi abi. Yapsaydık en fazla öldürülürdük yani. Olur böyle şeyler, olur böyle şeyler. Canını sıkmayın, olur böyle şeyler. Ellerin, elini yüzünü bir yıka bakalım. Elimizi yüzümüzü, oh. Tamam. Pekala arkadaşlar. Etli butlu kanlı manlı yerlerde artık gelecek bölümümüze e, gireriz arkadaşlar. Artık gelecek bölümümüzde buraları çeker dokümanlarız. Arkadaşlar her zamanki gibi izlediğiniz için teşekkür ederim ve yorumlarınızı bekliyorum. Olumlu olumsuz eleştirilerinizi bekliyorum. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayınız sevgili dostlar. Kendinize iyi bakın. Aa bu arada aa, hey bir saniye hocam. Hocam diyeceksin. Ya sen yüz abonede webcam açmayacak mıydın? Arkadaşlar biliyor musunuz çok az kaldı. Şu anda an itibariyle otuz bir aboneye ihtiyacımız var. Yani dolayısıyla siz de abone olarak webcam açtırabilirsiniz. Muhtemelen açarım diye düşünüyorum arkadaşlar. Gidişat o yönde ilerliyor. Muhtemelen açarız arkadaşlar webcam muhtemelen. Ama yüz aboneye bir gelelim de. Çünkü daha da keyifli olacağını düşünüyorum açıkçası. İşin doğrusu söylemek. Yani dolayısıyla arkadaşlar like'ınızı esirgemeyin, abonenizi esirgemeyin. Önemli olan, en önemli olan yorumunuzu esirgemeyin arkadaşlar. Olumlu, olumsuz fark etmez. Sadece nazik bir şekilde e, dile getiriniz lütfen. Arkadaşlar o zaman kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bu arada niye bir ay gecikti? Bakın tekrardan ikinci kez bölüyorum. Kusura bakmayın. İsterseniz videoyu kapatın arkadaşım. Bu arada neden bir ay gecikmeli atıyorum arkadaşlar bu videoyu? Neden? Belki iki ay gecikmeli olacak ben atana kadar. Bilmiyorum. Belki bir buçuk ay. Arkadaşlar sebebi şu. Çünkü önceki bölüme pek fazla rağbet gelmedi. Yani like falan biraz düşüktü. E yo like güzeldi de yorum göremedim arkadaşlar. O yüzden biraz açıkçası dedim biraz bekleyelim. Dolayısıyla arkadaşlar, daha doğrusu fırsat olmadı. <laughs> Yalan yok. Yoksa Outlast oynamayı seviyorum arkadaşlar. Ama video çekerek oynamayı seviyorum. Yoksa yalnız başıma Outlast'ta işim ne abi? Hadi arkadaşlar o zaman görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet oluyorum. Ee, siz de oluyorsunuz. Allah'a emanet <laughs> olunuz arkadaşlar. Haydi görüşürüz.